Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim daha önce oynamış olduğum efsane bir oyun olan The Road Driver oynayacağız. Bugün tır kullanacağız arkadaşlar. Dorseyi ben e, alandan aldım. Alandan aldım dorseyi. Burada bir başlangıç yapmak istedim. Bugün şirketimizi kurduk. Şöyle yolumuza çıkalım. Haydi bismillah. Şöyle yolumuza çıkalım. E, kısa bir sefer aldım arkadaşlar. Yani çok uzun bir video olsun istemiyorum. İstemiyorum. Ee, eğer bunun otobüs serisinde gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar senin devamın devamı için arkadaşlar e, bu arada bir şey diyeceğim. Benim bazı videolarım, bir tane videom otuz üç izlenme almış ama like, yani otuz üç izlenme alıyor, üç like alıyor. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Güzel bir like atın yani, neden? Yani izliyorsunuz like atmıyorsunuz. İzleyip geçmeyin yani. Güzel bir like bekliyorum sizlerden yani. Arkadaşlar siz bunları yaparsınız. Ben size güveniyorum. Yani like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz ve canlarımsınız arkadaşlar. Aa, İnşallah yol aşırı uzun değildir ya. Hadi bismillah diyoruz, yolumuza çıkıyoruz. Hadi bakalım. Şu adamın çarpmadan şey yapayım. Yalnız dorse çok uzun. O yüzden inşallah e, sıkıntı yaşamayız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ha, ben de arkadaşlar şey telefon zil sesini aldım. Yani bildirim gelince zı, zı diye alsın. <laughs> Gelsin yani. Şöyle yolumuza çıkalım. Daha doğrusu devam edelim. Hadi bakalım. Yardır. Arkadaşlar serinin e, devamı için sizlerden bir on like bekliyorum. Ya da beş like, üç like, dört like. Yani hadi sizlerden bir dört like bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar güzel de bir izlenme alalım ve abone olursanız bu serinin devam etmesi için hiçbir engel yok. Ve adamın dibisiniz diyorum, başka bir şey <laughs> demiyorum arkadaşlar. Bu oyun gerçekten çok güzel. Ben çok severim bu oyunu. Allah. Dur abi dur. Allah. Abi çarpacaktık lan. Fren tutmuyor bu aracın. Tamire mi götürsek? <laughs> Tamirhanede yok ki. Oyun gerçekten çok gerçekçi arkadaşlar. Yüklemenizi tabii ki de tabii ki de tavsiye ediyorum. Güzel oyun. Yalnız yol bu kadar mıydı ya? <laughs> Oğlum iki dakikalık video olmasın ha. Bir dakika, neden bizi otobüs durağına getirdi?
Ha, pardon, ilerideymiş lan. Tövbe, şöyle dörtlülerimizi yakalım da adamlar yanlış anlamasın. Hadi bakalım. Yalnız e, sokaklar çok dar arkadaşlar. O yüzden doğrusu birazcık çarpabilir. O yüzden birazcık genişten alacağım. Burası değil mi ya? Dalga mı geçiyor? Harita bazen kafayı yiyor. Neyse biz buradan girelim yani, sıkıntı değil. Şimdi buraya girdik. Ama ne yapacağız? Şuradan bir geçelim de. İşimiz hemen bitmesin yani abi. Dur. Dorse geçeriz inşallah. Allah. Dorse lan. Abi dorse sıkıştı ya. Bir dakika, ne olmuş orada? Ben bakayım şuradan. Lan burası da kapalıymış. Lan. Zaten bağlı bura. Ne olmuş bir bakayım şuraya ya. Lan buradan mı geçemiyorsun ya? Abi bug'a mı girmiş bu? Bug'a girmiş olabilir arkadaşlar, bir dakika. Şu araca binelim. Yo, zaten kurtarmışız. <laughs> Boşuna indim ha. Evet. Aracımızın görünüşü de bu şekilde. Herhalde başka bir iş daha verecek. Lan. X P arkadaşlar ya. Arkadaşlar reklam yaptı, <laughs> Allah'ını seversen ya. Ya bu arada bir dakika. Ha, telefon parlaklığı iyiymiş. E, nereden çıkacağız? Ee, tamam buradan çıkacağız, dur. Buradan çıkacağız. Buradan gideceğiz aynen. Harita bazen kafayı yiyebiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu tarz ara-, araç oyunlarını çok severim. Ya arabaya es-, eskiden arabayı çok severdim arkadaşlar. Arabayı çok severdim. Ya artık araba çok sevmiyorum arkadaşlar. Tır ya da otobüs sürmek daha key-, keyifli oluyor. O yüzden ben bu tarz oyunları oynuyorum. Araba oyunları pek oynamam. Yani bu tarz oyunları severim ben. Şöyle sağa dönüşümüzü yapalım.
Şehir içinden çıktık. Haydi bakalım. <clears throat> Ara sıra araya haritaya bakarken reklam yapıyor durduk yere arkadaşlar. Bakmayacağım haritaya o zaman, o yüzden. Şöyle sağa bir dönelim. Arkadaşlar e, sizlere bir haberim var. Videolarım gerçekten çok kaliteli artık. <clears throat> Ve başarılı videolar ve izlenmeler şu aralar e, çok iyi arkadaşlar. Yani bakıyorum yirmi dört saatte ya videom, bir tane videom arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? yirmi dört saatte videom on beş izlenme almış. Efsane bir şey bu. Yani siz, size hakkım helal olsun yani. Emeğimin karşılığını çık- çıkarıyorsunuz ama like atarsanız bu da olacak. Ya şu aralar abone, abone de ol-, alıyoruz. Ama bir like, en fazla üç like al-, alıyoruz. Bu ne abi? üç like de ne? Dislike alma oranımız çok çok düşük. Yani ama en azından bir like atın yani videoya. Gerçekten çok emek veriyorum ben. Yani arkadaşlar sizler için gece bile video çekiyorum yani, düşünün. Yani şu an sabah ama bir ara, e, akşam video çekmiştim. <laughs> Neyse şöyle sağa döneceğiz. Yalnız biraz yavaşlayalım mı? Yok ya. Dur. Dur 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 Allah. Allah. Allah Allah. Öyle hızlı girdik ki viraja. Ya yani gerçek hayat olsa var ya ölürüz. <laughs> Tövbe estağfurullah abi. Yani gerçek hayatta va-, var ya, uf of neler olur. Allah'tan ben virajı al-, iyi aldım. Devrilmedi araç. Abi durduk yere şuralar getirip getirip duruyor. Dur bir girelim şu siteye. Site diyorum. Şuraya işte. Şirkete bir girelim. Bura mı lan şirket? Bir dakika. Ee, şimdi yol sıkışmasın diye ben bir şuradan bir, e, döneyim de. Şimdi dorse uzun. Dolaşa dolaşa bir gidelim şuradan. Yani çift dorse bu. İkili dorse. O yüzden birazcık dönelim şöyle. Tamam.
Şimdi X P bonusumuzu alacağız herhalde. Arkadaşlar bir dakika, reklam yapabilir. O yüzden videoyu bir durdurayım. Kusura bakmayın, ikide bir böyle yapıyoruz ama. Arkadaşlar reklam yapmadı. Bir yapar mı? Yap. Ya bu ne lan? İkide bir reklam yapıp duruyor arkadaşlar. <laughs> Reklam yaptı, o yüzden durdurmak zorunda kaldım videoyu. Ya abi inşallah döner. Çünkü doğrusu o zaman çok dar sokaklar bu doğrusu iş. Abi bizi de dolaştırıp dolaştırıp duruyor, bu ne ya? Yani bir alana bırakır bırakırız yani. Gelip gelip duruyoruz buralara. Arkadaşlar e, bunun otobüs serisini şimdi bugün günlerden çarşamba. Hmm, Perşembe değil de Cuma günü çekerim. Eğer güzel bir like gelirse. Çünkü Perşembe günü gerçekten çok yoğunum arkadaşlar. Yani Perşembe günü çok yoğunum. O yüzden e, video çekemem Perşembe günü ama Cuma günü çekebilirim. Derslerim çok yoğun biliyorsunuz. Bazen bir iki hafta bile video çekemiyoruz. O kadar yoğunum yani. Ama en azından ödevlerimi bitirip akşamları video çekiyorum. Yani zar zor yapıyorum bunları. Siz de e, emek sarf etmemin şerefine güzel bir like atarsınız. Yani kaç defa söyledim arkadaşlar. Like atın, abone olun. Başka da bir şey istemem. Haydi bakalım. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar e, bir canlı yayın açmayı düşünüyorum cumartesi günleri de. Gündüzleri canlı yayın açabilirim. Akşamları olmaz. Çünkü akşam <clears throat> yani ailemle vakit geçiriyorum. Gündüz canlı yayınımızı yaparız. Sonra e, dört beş gibi bitiririz ya. Sabah yayını açarım belki. Ya, ya yayın açmayı daha öğrenmedim de. Açarsam gündüzleri yayın açarım arkadaşlar. Yani her şeyi hemen hemen yap yapmayız. Yavaş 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 diyorum. <laughs> Yavaş yavaş e, geliştireceğiz bu kanalı. Daha çok işimiz var arkadaşlar. E, bu arada biz şehir içine mi girdik? Aynen. Ama dur bir dakika. Döner mi ya buradan? Cık, dönmez ki. Ben o yüzden buradan döneceğim. Dolaşacağım maalesef. Yani dönmez ki abi. Dönmez diye düşünüyorum. O yüzden ben buradan gideceğim.
Abi oyunun fizikleri efsane ya. Yeminle efsane. Kendimi gerçek hayatta bir tırın üzerinde, üzerinde değil de içinde geziyorum gibi geliyor. O kadar gerçekçi, gerçekçi ve güzel bir oyun arkadaşlar. Abi biz niye tır aldık, otobüs alaydık, dar sokaklarda zorlaşıyoruz. Yani çarpacak diye şey yapıyorum yani. Yani yalnız bu arada seferimiz bitti. Çünkü buraya yani oyuna başlattığı yer, yere geldik. Herhalde bitti ya, bir dakika. Şöyle dönelim. Aynen oyunun başlattığı yer burası zaten. Şirketimiz de e, burası arkadaşlar. <clears throat> Hmm, arkadaşlar bir dakika. Allah dur. Ya. İneyim şuradan. Heh. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar X P bonus alırken ara sıra reklam yaptığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ama reklam yapmadı çok şükür. Ee, şimdi bütün seferlerimiz bitti arkadaşlar. Şu aracı da bir yere çekelim. Güzel bir like gelirse hatta arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu sabah çekiyorum. Ee, yani iyi bir, yani zaten videolarım hem çok hızlı izlenme alıyor. Çok hızlı izlenme alıyor benim videolar. O yüzden güzel de bir like atar. Bu arada çarptık o yüzden abi buraya nasıl geldik lan? Arkadaşlar e, güzel bir like gelirse tabii ki de bunun otobüs serisini de çekeceğiz ve şirketimizi geliştireceğiz. Daha bu ilk seferimiz. Daha doğrusu ben bu oyunu daha önce oynadığım için ben ama ben bunun ilk videosunu çektiğim için e, ben farklı bir başlık yapacağım video başlığına. İlk kontağımızı kapatalım. El frenimizi çekelim. Dörtlülerimizi de yakalım. İnelim aracımızdan. Evet arkadaşlar, e, bugün e, videomuz bu şekildeydi. The Road Driver'de kısa da olsa bir seferimizi yapmış olduk. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve dediğim gibi e, bu kanalı geliştirip canlı yayın açmayı düşünüyorum. Hatta arkadaşlar belki her akşam canlı yayın yapabiliriz. Arkadaşlar videoları gündüzleri yaparım belki. Bilmem. Arkadaşlar onu düşüneceğiz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben size like, like tuşu basmayı unutmayın. Bir de abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Bir de videolardan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız çan tuşuna yani abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haydi bay bay.